Survivor yarışmasının ekranlara yansımayan sahne arkası görüntüleri izleyicilere programın perde arkasındaki dünyayı keşfetme fırsatı sunmaktadır. İşte bu özel anlardan bazıları. Ancak videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. 3 Adım programında Survivor yarışmasının eğlenceli kamera arkası görüntüleri izleyicilerle paylaşıldı. Bu görüntülerde yarışmacıların günlük yaşamları, oyunlar sırasında yaşanan komik anlar ve ekip arasındaki samimi diyaloglar yer aldı. 2019 sezonunda yarışmacıların ada yaşamındaki eğlenceli anları ve prodüksiyon ekibinin çalışmaları izleyicilerle buluştu. Bu görüntüler yarışmanın zorlu koşullarının yanı sıra ekip ruhunu ve dayanışmayı da gözler önüne serdi. All Star 2024 sezonunda yarışmacıların hazırlık süreçleri, oyun alanlarındaki çalışmalar ve ekip arasındaki etkileşimler kamera arkası görüntüleriyle paylaşıldı. Bu anlar izleyicilere yarışmanın perde arkasındaki dünyayı tanıma fırsatı sundu. Survivor Türkiye Yunanistan finalinde prodüksiyon ekibinin ada yaşamı ve kamera arkasında yaşananlar izleyicilerle paylaşıldı. Bu görüntüler yarışmanın arka planındaki emeği ve çabayı gözler önüne serdi.